Fatih Altınbaş ben. 2023 yılında mezun oldum. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Endüstriyel Tasarım bölümünden. Şu anda da konsept tasarımcı olarak çalışıyorum. Türkiye'deki endüstriyel tasarım bölümlerine baktığımda ders müfredatı ve hocaların araştırmalarını yaptım öncelikle. Hem mühendislik hem tasarım, sanat yönüyle ağır basan bu okul olduğu için tercih ettim. Kan, ter, gözyaşı. <laughs> Çünkü sürekli bir öğrenme var. Her hafta tekrardan projede bir sunumla gitmeniz gerekiyor. Geri bildirim alıyorsunuz tekrar. Sürekli böyle anlattığınız, dinlediğiniz ve tekrar çalışıp yaptığınız çok aktif bir süreç sizi bekliyor diyebilirim 4 sene boyunca. Tasarım dışında müzisyenim aynı zamanda. Şu anda sürdürülebilirlikle ilgili atıkları enstrümana dönüştürdüğüm bir firmada çalışıyorum. Bununla ilgili hem sanatı hem müziği birleştirdim diyebilirim tasarımla. Böyle disiplinler arası sörf yaptığım bir durumdayım yani. Konsept tasarımcıyım diyebilirim. Sürekli çalışmaları gerekiyor, merak etmeleri gerekiyor, öğrenmeyi öğrenmeleri gerekiyor. Tasarım birazcık kendilerini içine bırakmaları gereken bir dünya gibi diyebilirim.